Yine güzel bir soru bu da. Buraya baktığımızda demiş ki bize sınıflandırmada, yani buradaki Aristo ile başlayan sınıflandırma bilim demiş. Sonra Linne demiş. Yani Aristo'nun yaptığı sınıflandırmaya bakıyoruz. Bu bir yapay sınıflandırmadır. İşte Linne'nin yaptığı sınıflandırma da doğal sınıflandırmadır. Doğal. Hatta diğer adıyla filogenetik sınıflandırma. Aristo'nun yaptığı ampirik sınıflandırmadır. <clears throat> Buraya baktığımızda aynı dönemde yapılan sınıflandırma tiplerinden canlıların farklı özellikleri dikkate alınmış, sonunda filogenetik sınıflandırma temeli oluşturulmuştur. Şimdi buraya baktığımızda bunlar hangi dikkate alınmamıştır? Protein benzerliği. Evet. Yaşam ortamı, özellikle Aristo bunu yapıyor. Zaten Aristo'nun yaptığı kabul edilmiyor. DNA benzerliği, evet. Anatomik yapı, evet. Dış görünüş, değil mi? Yani hatta morfolojik yapı dış görünüş, anatomik iç organların oluşumundaki yapı. Ve buraya baktığımızda anatomik yapı, hatta şöyle olsa morfolojik yapı, bunlar etki gösterdi. Protein sentezi zaten bütün canlılarda olan var. Sen o zaten sınıflandırma olarak ayıramazsın. Bu protein sentezine bakarak bir şey diyemezsin. Ama protein sentezinde kullanılan amino asitler, işte proteinin kendi yapısı dediği zaman zaten şu devreye giriyor. A şıkkı.
Pozitif sayıları toplam hakkında bir kesinlik yoktur. Yalnız bir tanesi arkadaşlar her zaman negatiftir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Zaten şurada demiştik ya, Z bilinemez dedik ya. Z'nin olduklarını direkt otomatik eleyebilir. 1111 bilgenin yarısını yaşlarıyla doğru orantılı, diğer yarısı da yaşlarıyla ters orantılı olarak paylaştırıyor. Yani bilye sayıları küçükten büyüğe sıralanışı hangisidir?